Sayın seyirciler, kış yaklaşıyor. Sofraların keskin lezzeti turşular kurulmaya başlandı. Ünü Türkiye sınırlarını aşan Ankara'nın çubuk turşusu da yakında sofralarda yerini alacak. Peki onu bu kadar özel kılan çubuk turşusu nasıl kuruluyor? Diyanet TV Haber ekibi ustasıyla beraber salatalık turşusu kurdu. Murat Kalkan'ın haberini Uğur Koçak'ın görüntüleriyle izliyoruz. Kuru fasulyenin, nohutun can yoldaşı, sofraların vazgeçilmezidir turşu. Özellikle soğuk kış aylarının en sevilen yiyeceklerinden birisi olan turşu denilince akla gelen ilk yer Ankara'nın Çubuk ilçesi oluyor. Peki ünü dünyaya yayılan bu muhteşem lezzet nasıl sofralara geliyor?
Sirkesiz bir halta benzemez! Limon! Sirke!
Çubuk denince akla turşu, turşu denince akla çubuk gelir. Biz de çubuğa geldik. Burada 60 senesini bu işe vermiş İbrahim amcayla beraber turşu kuralım dedik. Ama başlamadan önce şunu sormak istiyoruz. İbrahim amca, turşunun iyisi limonla mı kurulur, sirkeyle mi?
Sirke. Sirke. Üzüm sirkesi.
Bazıları da limonla kuruyor. Nasıl yapacağız onu?
O da öyle kuruyor. Olabilir. Ondan da olur da en iyisi sirke.
Sirkeyi tercih ederek salatalık turşumuzu kurmaya başlıyoruz.
Bunu güzelce temizliyoruz, arındırıyoruz, yıkıyoruz.
Yine çubukta yetiştirilen salatalıklar bidona dolduruluyor ve aralarına sarımsakla defne yaprağı serpiştiriliyor.
Sarımsak onu güzelleştirir bak.
Son olarak dereotu ekleniyor ama dereotunu sapıyla birlikte koymak önemli.
O gayet güzel kokar. Her turşuya girilebilir. Çiçeklisini koyacaksınız. Çiçeksiz korsanız burada çürür.
Bidonumuzu doldurduktan sonra tuz ve sirkeden oluşan suyumuzu ekliyoruz ve bidonun kapağını kapatıyoruz.
Evet, turşumuzu işin uzmanıyla beraber kurduk, kapağını da kapattık. Şimdi İbrahim amca ne yapmamız lazım?
20 günde turşu haline gelir.
20 gün sonra kapağını açacağız, afiyetle yiyeceğiz.
Tamam. Bismillah deyin.
Biz salatalık turşusu kurduk ama çubuk turşusunun lezzetleri bununla sınırlı değil.
Çam kozalağından tutun yumurta turşusuna kadar, karnabahardan tutun brokoliye kadar, bamyadan tutun ahlat, armut, alıç gibi değişik versiyonlardaki turşulara kadar 55 çeşit ürün yelpazemiz var.
Turşular sadece lezzet değil, aynı zamanda şifa kaynağı.
Çam kozalağı turşusu turşu olarak değil de daha ziyade astım hastaları için bir ilaç olarak bunu kullanıyoruz, kullandırıyoruz. Yumurta turşumuz ise değişik bir tada sahip. 3-4 çeşit tadı vardır.
Turşu Cenneti Çubuk, 13-16 Eylül tarihleri arasında Uluslararası Çubuk Kültür ve Turşu Festivali'ne de ev sahipliği yaptı. Bu yıl 13.sü düzenlenen festivalde 1,5 tonluk turşu kurma rekor denemesi gerçekleştirildi.
Guinness Rekorlar kitabının Türkiye hakeminin de katıldığı ortamda ve bir gıda mühendisinin katıldığı ortamda tescil edildi. Böylece dünyanın